Bir defa şey istemiyorlar. Yani ateşkes istemiyorlar. Ateşkesin farkı şu. Ateşkes bütün cephede, yani bütün savaşın da şeyin durması demek. Ateşin durması demek. Savaşın zamanı belli değil, belli bir süre durması demek. Yani zamanı belli etmeden. Ondan evvel biliyorsunuz bunu yaparlarsa bu konuda Hamas'ın güçleneceğini değerlendiriyor. Ve rehinelerin tehlikeye gireceğini değerlendiriyor İsrail. Amerikalılar da dahil olmak üzere. Bu ateşkesi kabul etmiyorlar. Yani peki neye ihtiyaçları var? Onların da bir işte araya ihtiyaçları var. Bunlardan bir tanesini ısrarla söyledikleri insani duraksama gibi bir şey var. İnsani duraksama yani bir cihazın izlerken videoyu poz düğmesine bastığınız zaman belli bir süre kalıyor şeyde. Aynı yerden tekrar devam ediyorsunuz. Böyle bir şey. Çok daha kısıtlı bir şey. Ama bunu da istemiyorlar. Çünkü bu konuda işte 48 saatten hatta 12 saatten 72 saate kadar bazı şeyler yapıldı, teklifler yapıldı. Bu da olmadı. Şimdi taktiksel ara geldi. Taktiksel ara diye bir ara yok aslında. Bu Amerikalıların, İngilizlerin uydurduğu bir şey, taktiksel ara dedikleri.
Uydurdu.
Benim anladığım şu taktiksel arada belli yerlerde, cephenin tamamında değil, belli yerlerde, belli bölgelerde bir şey uygulanacak. Bir ateşkes demeyelim de ateş durdurulacak, savaş durdurulacak. Böylece İsrail'in istediği yerlerde olacak bu iş. Çünkü İsrail kendisinin avantajlı olduğu yerlerde avantajı şeye bırakmak istemiyor. Hamas'a bırakmak istemiyor. Belli yerlerde olacak. Onun yerlerini de büyük ihtimalle görüşmeyle belirleyecekler. Ve bu süre kısa olacak. Yani birkaç saatten belki işte şeye kadar 10 saate, 8 saat gibi böyle çok uzun süreli olmayacak taktiksel ara. Amaç bu. Benim anladığım taktiksel aradan bu. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Dünyada biraz evvel siz de söylediğiniz büyük bir baskı var. Yani özellikle çocuk ölümleri ve adeta bölgede işte bir katliam, katliam demeyeyim de soykırım gibi bir katliam olmasına rağmen olması bütün dünyayı harekete geçirdi.
Korkunç. Soykırım.
Sadece Müslümanları, İslam dünyasını değil, Avrupa'yı ve diğer ülkeleri de. Yani tabii insanlarla, kamuoyuyla yönetimleri ayırmak lazım. Yönetimler daha farklı götürüyor ama sonuçta kamuoyu da yönetimlerden hesap soruyor. Diyor ki gözünüzün önünde insanlar öldürülüyor, çocuklar öldürülüyor. Niye bir şey demiyorsunuz diye. Mecburen o gösterilere müsaade etmek durumunda kalıyorlar büyük bir çoğunlukla. Şimdi bu Amerika Birleşik Devletleri kendi üzerine gelen Ya da İsrail üzerine gelen bu şeyi kendi üzerinden paratoner gibi şey yapmaya çalışıyor, atmaya çalışıyor. Paratoner gibi kendi üzerine çekiyor ama orada da sorunlar başladı. Orada da Amerika'da da büyük ölçüde halkın sorduğu işte para nereye gidiyor, niye böyle çocuklar öldürülüyor vesaire falan diye. Sonra Amerika Birleşik Devletleri artık dünyadan, çünkü İsrail'i destekleyecek derken bu arada Arap coğrafyasında, İslam coğrafyasında ondan sonra bu işlere duyarlı olan coğrafyalarda şey kaybediyor. Zemin kaybediyor. Zaten kaybetmişti. Türkiye'de zaten büyük ölçüde zemin kaybetmişti. Bu zemin kaybediyor. Bunun için şehri toplantılarda, gizli toplantılarda, özel toplantılarda İsrail'e bunu anlatıyor. Yani artık durdurun, biraz yavaşlayın, çocuk ölümlere dikkat edin falan diye. Ama yüz yüze yapılan toplantılarda, basına açık alan yapılan toplantılarda, açıklamalarda İsrail'in yanında olduğunu söylüyor.
Bunları söylüyorum.
Bunlardan hiç bahsetmiyor. Yani böyle bir ikilemi var Amerika Birleşik Devletleri'nde de. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu iş Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki stratejik hedeflerini etkiliyor. Amerika'nın hesabı sadece Kassam Tugaylarını ortadan kaldırmak değil. Amerika'nın hesabı bu iş bittikten sonra Orta Doğu'ya yeni bir şekil düzen vermek. O şekil düzen vermesi için de burada daha dikkatli davranması gerekiyor. Yani bu tip şeylere müsaade etmemesi gerekiyor. Şimdi göreceğiz yarın bir gün, yani savaş bittiği zaman 4-5 ay sonra veya daha fazla olabilir. Büyük ihtimalle bunların hepsi gündeme gelecek. Şimdi bakın Amerika diyor ki ona, ya tamam kardeşim savaşıyorsunuz tamam ama savaştan sonra ne yapacaksınız? Ne olacak? Yani savaştınız, öldürdünüz. Peki savaştan sonraki çözümünüz nedir? Bir süre gibi bir şey var. Benim aklımda öyle kalmış. Bir süre Gazze'nin emniyetini kontrolünü İsrail sağlayacak diye bir süre, yani bir süre diyor. Yani başka türlü zaten olmaz. Mutlaka birilerinin sağlayacak. Ya onlar sağlayacak ya Gazze'ye şey gelecek. Uluslararası ya da NATO'nun, düzeltiyorum, Birleşmiş Milletler'in oluşturduğu bir koalisyon unsuru gelecek. Onlar bu işi durduracaklar. Yani öyle söyleyelim. Ama işin garip tarafı şu. Şu anda işte ikiye ayırdılar. Güneye doğru gidiyorlar. Güneye doğru. Büyük ihtimalle o ortadaki kesim kontrol edildikten sonra daha da güneye gidecekler. Bu arada mesela Türkiye'de konuşulanlardan bir tanesinin şey olduğu söyleniyor. Bölgedeki bazı unsurların tahliyesi olduğu söyleniyor. Yani Filistinlilerin bir kısmının Mısır'a, Türkiye'ye, belirli İslam ülkelerine, Suudi Arabistan'a 100 bin kişi, Türkiye'ye 750 ile 1 milyon civarında, Mısır'a biraz daha fazla, bunların tahliyesi düşünülüyor. Yani buna hazırlık yapılıyor şeyde ve kırmızı çizgi ekonomi.
Bütün bölgenin ekonomisi bozuk. Suriye'nin bozuk. Lübnan zaten iflas etmiş durumda. Ondan sonra diğer bölgeler öyle. Yani borçları var IMF'ye. Mısır'ın da borcu var. Mısır'ın Suudlara borcu var. Yani ekonomiyi kullanıyorlar. Ekonomiyi kullanarak insanları bu şekilde zor durumda bırakıyorlar. Yani asıl sorun bize dahil olmak üzere ekonomi. Yani maalesef şu anda Amerika'nın aldığı pozisyona bakıyoruz. Amerika bölgeyi 3 kuşak dahil çevreledi. Amerika'dan daha hazır bir yer yok. Yani belki şeyler var. Lübnan Hizbullah'ı var. Lübnan Hizbullah'ın da ana sorunu para. Para olmadığı için katılamıyor şeye, bu tip şeylere. Yani yeniden yedekleme imkanı yok. Onu destekleyen İran'ın da para sorunu var.
Peki.
Yani ekonomi sorunu var. Asıl sorun bu. Yani İslam yani Atatürk'ün tam bağımsızlık dediği zaman neyi kastettiğini şu anda çok daha iyi anlıyoruz ama maalesef bunu İslam dünyası, Türkiye'de dahil olmak üzere yeteri kadar yerine getiremediler ama öyle söyleyelim. Ben yani Ürdün mesela, Ürdün'e Suudlar ve diğerleri para vermezse yapacakları bir şey yok.
Evet.
Suudlar da İsrail'le anlaşmaya hazırsa, konuşuyorlarsa hala bu İbrahim anlaşmalarını, yani ben çok umutlu görmüyorum durumu.
Peki. Peki.
Umarım benim şeylerim yanlış çıkar. Umarım Amerika Birleşik Devletleri buradan istifade ederek daha büyük çaplı bir şey yapmaz. Farklı bir şey yapmaz. Şimdi denizaltıyı gönderdi.
Evet.
Denizaltı şeyden şeyle beraber, uçak gemisiyle beraber Süveyş'ten Basra Körfezi'ne gidiyor.
Onları da evet, evet.
Yani İran'ı çeviriyor İran'ı şimdi.
Peki.
Diğerlerini de çevirdi.